Doğrusu bu tatil harika oldu Cavit. İyi ki Dilara ile beni kapıp getirdin.
Senin morale ihtiyacın vardı.
Aslan doktor, halden anlıyorsun.
Selma'dan ayrı yaşamak seni bayağı sarstı.
Yalan değil. Belki son yıllarda birbirimize saygımızı yitirmiştik ama... bunca yıl sonra ayrı kalmak da çok etkiledi beni. Ne kadar anlaşamasak da, ne kadar didişsek birbirimizi yesek de aynı çatının altında olmak başka bir şeymiş. Bunu şimdi anlıyorum. Ama artık çok geç. Gerçekten artık çok geç.
Yok be dostum, ben öyle düşünmüyorum.
Nasıl düşünüyorsun doktor?
Bu ayrı kaldığınız dönemde bazı şeyleri daha iyi anlayabilirsiniz. Nasıl olsa resmen boşanmadınız.
Yani yarın tekrar barışırsak bir takım yanlışlardan arınmış mı oluruz?
Hı?
Onu mu demek istiyorsun?
Evet. Neden olmasın?
Olmaz Cavit. Selma artık para kazanmaya başladı. Gitgide güçleniyor.
Canım kaç para kazanacak ki o resim işinden? Senin standartlarına uygun bir yaşam tutturabilmesi için yıllar geçmesi lazım. Epeyce kaynattık, kalkalım mı dersin?
Şu sigaram bitsin kalkalım.
Şu mürettebatı bırak artık ya. Bu yaştan sonra biraz kendine dikkat etmen lazım.
Sağlığım bozulursa kadınlar beğenmez mi?
Yoo, <laughs> evelallah o konuda sana bir lafım yok benim. <laughs> Ha, demin o yanımızda yatan iki kız vardı ya. Sen farkında değilsin, bir tanesi durmadan sana bakıyordu.
Bikinili olanı değil mi?
E sen de kara gözlüklerinin altında hiçbir şeyi kaçırmıyorsun yani. Pes be birader.
<laughs> Kaçın kurrasıyız birader.
Bana bak, hadi yine havuz başına gidelim. Nasıl olsa Dilara spor salonunda. Fırsattan istifade kızlarla biraz kaynatırız hadi.
<laughs> Sen de benden heveslisin ha. <laughs> Bakar mısınız? Hesabı bana yazın lütfen.
Tabii efendim. İkisi de çok genç. Dilara spordan çıkmadan işi pişirelim hadi. <laughs> Hadi.
Dilara Hanım, telefonunuz var.
Efendim? Geldin mi? Canım, canım, canım. Dinle, havuzun arkasındaki yoldan deniz kenarına in. İskelede buluşalım.
Şimdi var ya bak göreceksin şimdi ne yapacağım bak şimdi. <laughs> Kızlar biraz sonra tam piliç çevirme olacaksınız, haberiniz olsun.
Bütün kış güneşe hasret kalmıştık.
E, biz de öyle. Yalnız doktor bey bu kadar çok güneşte kalmaya karşı çıkıyor. Öyle değil mi?
Öyle tabii. Vücudu alıştıra alıştıra yanmak lazım.
Siz doktor musunuz?
Evet.
Cavit Bey ünlü bir estetik cerrahıdır. Sizin pek düzelecek bir yeriniz olmadığı için tanımıyorsunuz herhalde.
Ben bir ara burnumu yaptırmayı çok istiyordum.
Burnunu mu?
Evet.
Hmm. Dön bakayım şöyle.
Ne güzel saçların var senin.
Burnun hiç de fena değil ama çok istiyorsan İstanbul'a dönünce bir kere uğra bana.
Sen de bir değişiklik yaptırmak istiyor musun?
Yo, ben halimden memnunum.
Bence de öyle. Çok güzelsin.
Çok mersi.
Çok bir şey değil. <laughs>
Erol! Erol!
Dilara!
Tıpkı filmlerdeki gibi.
Gerçekten öyle. Yalnız bu biraz polisiye bir film. Nı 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 nı. Etrafta kimseler yok ya. <laughs>
<laughs> Yok yok, merak etme. Hem olamaz mı canım? Sen de buraya tatil yapmaya gelmişsin. Tesadüfen karşılaşmışız.
Tabii. Olabilir. <laughs>
Yine eski yerimize oturalım mı? Ne dersiniz?
Aa, ne zaman yemek yiyeceğiz?
E doğru, benim de karnım acıktı.
Aa, tamam, anlaşıldı, anlaşıldı. O zaman havuzun kenarından tıpış tıpış doğru restorana gidiyoruz.
Oo, çok iyi olur.
Bakar mısınız?
Buyurun.
Bir buzlu kola lütfen.
Tabii efendim.
Vay Kart Zampara vay. İhsan Bey merhaba.
Merhaba. Ha? Merhaba hayatım. Nasılsın yavrum?
İyiyim hayatım, sen nasılsın?
Çok zamparadır, çok. Bütün güzel kadınları tanıyor.
Siz öyle değil misiniz sanki?
O kalbimi kırıyorsun.
Hadi ya, biz gidelim, öldüm açlıktan.
Gidelim. Biz lokantaya gidiyoruz. Hadi yürüyün.
Tamam, ben de gelirim. Demek Flipper'da yerin var ha?
Hmm, devre mülk. Sen kimlerle geldin? Karınla ayrısınız değil mi?
Ayrıyız. Bak ne diyeceğim. Akşama bir sözün yoksa beraber yemek yiyelim.
Olur tabii.
Tamam, öptüm seni.
O demin konuştuğum arkadaş ve sevgilisiyle birlikte oluruz, tamam mı?
Tamam eski tüfek.
Ne?
Tamam kart zampara.
<laughs> Ne?
Tamam kart horoz.
Ne? Ne? Vay anasını be! Ne tatilmiş!